Toplumdaki barizleri göstereyim de onlar üzerinden felsefe yapalım diye kurdum. Fakat toplumdaki barizler gözümüzün içinde, hatta içimizde patladığı için artık hiçbir işe yaramayan küf. Nasılsınız? <laughs> Geldim. Ya niye gelmedim? Ya bir bakın şu haberlere. Neyini anlatayım? Ne diyeyim? Şey mi diyeyim? Ya Trump delirdi herhalde. <laughs> Bunu böyle felsefe mi olur? Bunu böyle Andromeda galaksisinden görüyorlardır değil mi millet? Bunları anlatacak şey yok. Ama yeni Nobel ödülü gelmiş. Önce ben size yeni Nobel ödülünden bahsedeyim. Oradan belki bir şeyler yapabilelim. Oradan belki üstüne konuşabilecek bir şey çıkabilir. Çünkü onun dışında toplumda üstüne konuşulabilecek şeylere geçtiğimizde sanki konuşulmuş da bitmiş de harekete geçmişler gibi görünüyor. Çok fena, çok fena. Savaşa gidiyoruz, savaşlara gidiliyor, savaşlardan çıkılıyor, savaşlar var. Savaşlara giden insanlar aynı zamanda AI'da komik videolar yapıyorlar, çıldırmışlar. Postmodernist bir savaş bile değil artık. Bu postmodernizm değil artık. Düşün, postmodernizm bir insan olsa o bile haber okumayı bırakmıştır Trump'ın son hareketlerinden sonra. Neyse neyse, Nobel ödülü. Bu yıl Nobel ödülü Quantum Tunneling'e verildi. Nedir Quantum Tunneling derseniz, bu küçücük zerre kuantum dediğimiz parçacıkların biz onlara bakmadığımız, biz onları hesaplamadığımız sırada yaptıkları değil. Olan şey, diyelim ki biz bu kuantum parçacıklarını ince bir metal duvara doğru ittiriyoruz. O duvara çarpmalarını bekliyoruz. Bazı kuantum parçacıkları çarpmıyorlar. Duvarın bir ötesinden diğer yere ışınlanıyorlar. Hatta bu sistemle biz güneşimizin çekirdeğinde füzyon yapıyoruz. Yani atomları birbirine ittirip çarpıştırarak füzyon yapılmıyor. Onların birbirlerinin içine bir şekilde ışınlanmalarını beklememiz lazım. Çok fazla atom olduğu için güneşte bunlardan çok fazla olabiliyor. Normalde asla göremeyeceğimiz, hayatımızda karşımıza hiç çıkmayacak olaylar güneşin çekirdeğinde sürekli gerçekleşiyor. Çünkü çok fazla olay oluyor. Şimdi biz de biliyorsunuz kuantum bilgisayarlar yapmaya çalışıyoruz. Kuantum bilgisayarlarla bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımız çok henüz belli değil fakat yapalım şu kuantum bilgisayarları, teknolojidir, kenarda dursun diye uğraşıyoruz. Bu kuantum bilgisayarların içerisinde kullanılabilecek durumlardan bir tanesi, her türlü kuantum durumdan faydalanmayı amaçladığımız için bu kuantum tunneling. Yani kuantum parçacığının bir yerden diğer yere ışınlanması, tunneling etmesi. Tunnel ettiği yer, bu tünel nerede derseniz hiçbir yerde millet. O yüzden isimlendirme çok yanlış. Bir tünel var da kuantum oradan geçiyor da oraya çıkıyor gibi görünüyor. Bu tabii ki Amerikalıların isimlendirmesi, çünkü onlar string teoriyle farklı boyutlardan bu kuantum objeleri hareket ettirebilecekleri iddiasındalar. Bu iddiaların ardını doldurabilecek testlerden uzaklar. Sadece matematik üstünde, kağıt üstünde bunlar varmış gibi yapıyorlar. Ama ortada bir tünel yok. Bu yüzden biz ışınlanma veya yok olup var olma veya belirmez olup belirir olma gibi şeyler söyleyebiliriz. Bunlar hepsi çalışır çünkü üstüne bilebildiğimiz, bu sistemin nasıl çalıştığını bilebildiğimiz kısımları da zaten bu açıklamalar çapında olacak. Kuantum fiziğin sezgi dışı olması ve bir otomobiller ve uydular kadar işe yaramaması yüzünden evrenin yapısı çok ciddiyetsiz tartışmalara sebep oluyor biliyorsunuz. Yani biz bu makro düzeyde kuantum tunneling'i göstermiyor olsaydık, yine mikro düzeyde kalmış olsaydı ona tünel diyen, boyut diyen, ona melekler, şeytanlar, UFO'lar diyen herkes var. Herkes işin içinde. Orada tunneling mi yapmış? Abi diyor, Bolu tünelini bununla açabilir miyiz diye bakana teklif götürüyor. Durum bu. Tamam mı? Eğer bunları biz makro düzeyde gerçek kullanımlarını göstermez isek ciddiyetsiz tartışmalara sebep oluyor. Tabii ki bunun muhabbetini duydunuz. Fizikçiler bundan rahatsız. Niye? Kuantum iyileşmeydi, şuydu, buydu. İyi, fizikçileri rahatsız ediyor. Bu derece önemli olmasını beklediğimiz bir konu, kuantum yani. Toplum yapımıza entegre olamıyor. Onu entegre etmek için alternatif yollara sebep oluyor. Mesela dini, tıbbi, psikolojik, entelektüel, yani Dini anlamda da kuantumu düşünen var. Tıpta kendini iyileştirmek için kuantum düşünen var. Secret ile kuantum dünya ile bağ kurup psikolojik olarak bir destek alan var. Bir de entelektüeller var değil mi? Çıkıyorlar işte kuantum fiziği açısından bakarsak efendim şöyle de böyledir falan diye. Halbuki kuantum fiziği bunların hiçbirisinin işe yaramıyor. Bunlar çok önemli olduklarını düşündükleri için bu konunun topluma entegre edilmesi gerektiğine karar verdikleri için. Çünkü evrenin altyapısını, iç yapısını açıkladığı için bu tartışmalara giriyorlar. Halbuki mekanik bir kullanımı olsa, işe yaradığımız bir kullanımı olsa kimse kuantum mektup atmayacak evrene ve bundan cevap beklemeyecek. Yani kuantum önemli fakat bu önemini gösterebileceğimiz yerden uzak. Bu yüzden toplumda bu önemin entegrasyonu saçma tartışmalara sebep oluyor. Bu tartışmaların tümüne felsefe diyerek acımasızlık ediliyor. Bak fizik dünyası bu tartışmaların tümüne ya bunlar felsefi tartışmalar diyor. Yani bayağı bildiğin kuantum şifayı da felsefe içinde değerlendiriyor fizik. Çünkü fizikçiler toplumun tamamını kendilerine rakip olarak gösterip lan hepiniz de salaksınız, bu kuantum işi böyle değil işte diyemeyecekleri için kendilerine bir tane parmakla gösterebilecekleri, saldırabilecekleri kesim aramışlar. Felsefeciler her zamanki gibi bunun için biçilmiş kaftan. Ben burada felsefeciler ve felsefe tüketicilerinin birbirinden ayrılmadığını görüyor. Bu başka bir küfün konusu. Umarım önümüzdeki bir küfün konusudur. Bir kenara bırakıyorum. Bu yüzden felsefeciler dendiğinde söyleneni zaten ben kabul etmiyorum. O yüzden bu suçlamaya yapacağım savunma direkt felsefecileri savunmaya değil, bu suçlamayı yapanları aynı onların yaptığı gibi parmakla göstermeye yarayacak. Ekonomik sistemimizin bu hale gelebilmesi sayesinde matematiğin temellerine dair toplumda bir fikir, sağlıklı bir bakış açısı var. Eskiden matematik de evrenin en önemli şeylerinden bir tanesiydi. Fakat matematiğin tüm bu detayları, üst düzey kullanımları, istatistiğin çok ince operasyonları toplum tarafından kabul edilmemişti. Matematiğe dair aynen kuantuma yapılan tartışmalara benzer tartışmalar yapıyorlardı. Matematiksel objelerin evrenin dışında evreni yönettiğini düşünüyorlardı. Aynı şekilde muhtemelen matematiğe dua eden de vardı. Matematikle iyileşmeye çalışan da vardı. Ne zaman ki bizim ekonomik sistemimiz daha üst düzey matematiklerin kullanılmasını gerektirdi, biz o zaman ha ya evet ya bu bahsedilen kalkulustu şuydu bu aslında işe yarıyor, yani bu tip tartışmalara meze olmamalı dedik. Yeni Nobel kuantum fiziğin en mekanik yönüne dair bir ilerlemeye verildi millet. Yani bu kuantum tunneling olayı var ya, bizim kuantum mekaniğinin en mekanik olduğunu gösterebileceğimiz özelliklerinden bir tanesi. Çünkü dediğim gibi zaten yıldızımızın merkezinde çalışan füzyon bizim tüm enerji kaynağımız. Yani yıldızın merkezinde yapıldığını bildiğimiz fakat bizim direkt kendi işimize yaramasını sağlayacak makineyi üretmediğimiz için gözlemlemediğimiz, kullanmadığımız bu teknoloji artık hayatımıza girebilecek. En azından iddialar bu yönde. Nobel'de bu yüzden verildi. Kuantum sıçraması yani. Tunneling dediğimiz şey sıçrama ve bu sıçrama bir yerden bir yere havadaki bir medyumla olmuyor. Dediğim gibi Amerikalıların iddiasının aksine. Bunun topluma ancak bunu kullanan araçlar topluma kazandırılırsa eklemlenebileceğini görmek bu yüzden kolay. Yani kuantum tunneling'i biz topluma eklemlendirdiğimizde bunun sonuçlarını görecek. Buna rağmen Toplumdaki kuantum fiziği tartışmalarının genel görelilik tartışmalarından daha iyi olmasını beklememek lazım. Çünkü genel görelilikte sanki bunlar hiç yapılmamış. Einstein fiziğine, kuantum fiziğine yapılanlar hiç yapılmamış gibi yapılıyor. Arkadaşlar, Geleceğe Dönüş diye bir film var. Değil mi? 90 mille gidersek Marty geçmişe gideriz. Bunu neyle iddia ediyor? Uzay zaman diyagramı üzerindeki, Einstein uzay zaman diyagramı üzerindeki vektörümüzün C'den hızlı gitmesi sebebiyle zamanın da ters oku gösterebilmesi sayesinde bundan yararlanıyor. Yani Einstein fiziğinin bir manipülasyonu. Aynı şekilde kara deliklerin merkezinde Christopher Nolan aşk var dedi ya geçen yıllarda Interstellar filminde. Böyle bir süper bir şey salladı ve bizmişiz kara deliklerin merkezindeki 5 boyutlu şeyler falan. Nasıl bunu diyebilir? Çünkü kara deliklerin merkezine, olay ufkunun ötesine erişemeyeceğimizi söyleyen bir Einstein fiziği var. Bu Einstein fiziğini cebine attı. Kip Thorne'u kendisine danışman yaptı. İçeriye ne koyarsa koyar. İçeriye Disneyland koymadığına şükredelim Nolan'ın. Çünkü orayı göremiyoruz, oraya her şeyi koyabilirlerdi. Aynı kuantum fiziğine yapılmış tartışmaların ciddiyetsizliği genel görelilik için vardı millet. O yüzden bunlar çok acayipmiş, kuantum fiziğiyle alakalı çok bilinmediğimiz bir şey oluyormuş gibi yapmayalım. Biz ne ışık hızına yaklaşabildik ne kara deliklerin içine girebildik. Bunları, yani bu durumları genel göreliliğin topluma entegre edemedik ve bu tartışmaların sürmesine de neden oldu. Bu konular üzerine kimse saçmalamıyormuş gibi kuantum saçmalarının sebebini felsefecilere bağlamak kötü niyetli. Kötü niyetin nereden geldiğini söyledim. Tüm toplumu karşına alamayacağı için parmakla göstereceği bir kesme ihtiyacı vardı. Fizikçilerin, bu işleri bilenlerin, matematikçilerin falan. Ya bu millet kuantumu anlamıyor. Bunların anlamamasının sebebini şimdi biz din adamlarına, takım pseudoscience'çılara dayandırırsak pek yine ciddiye alınmayız. Biz zaten 100-200 senedir komple onları parmakla gösteriyoruz. Astrologları, şunları bunları parmakla gösteriyoruz. Şifacıları parmakla gösteriyoruz. Artık millet sıkıldı bilimcilerin bu insanları parmakla göstermesine. Yok mu abi yeni bir kesim ya? Bak kuantum konusunda bak bir felsefeci ağzını açmış. Felsefeciler sebeptir diyerek bunu kötü niyetle sürdürüyorlar millet. Aslında konu toplumun kullanabileceği önemli konseptlerin entegrasyonuyla ilgili diyorum ve öpüyorum.